Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, filede meşhur olan bal kabaklı dondurmayı deniyoruz. Sizinle birlikte denemek istedik.
Arkadaşlar o kadar çok yediğim için boğazım e, şey oldu. Boğazım kısıldı, o yüzden böyle konuşuyorum.
Aç bir düzgün.
Ay, kapak aç, kapak aç, kapak aç.
Şöyle kapağı var arkadaşlar.
<laughs> Kabağını yiyeceğim.
Çok tatlı. Çok tatlı. Şöyle.
Anne.
Açsana kız. Tadına bakmayacak mısın? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Asla filenin dondurmaların bunlar beş para etmez. Milletin övüp durduğuna bakmayın Allah aşkına. Size doğruları gerçekleri söylüyorum. Mm-mm. Ne Hindistan cevizli dondurması?
Ne de kabaklı dondurması, ne de limonlu dondurma. Limonlu çok güzeldi.
Limonlu güzeldi. Sorbeydi ama o.
Evet. Bu
Mm-mm. Yok arkadaşlar, biz bunlara bir sürü para verdik.
iki yüz, dört yüz lira mı ne verdik?
Gerçekten. Mm-mm.
Beş para etmez.
Kukim. Gel. Gel mama. Gel kızım. Dondurma. Gel. Sen seversin, gel.
Magnum'u seviyor.
Evet, böyle eliyle alır alır yer.
Zen, zenginleri seviyor. Arkadaşlar. Bakın.
Ama sanki sonradan iyi oluyor mu? Ha geldi bak. Bak kızım. Bak.
Deneme kontrol.
Böyle yer. Bakın.
Biraz daha atayım. Çekemeyin.
Cookie için videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın.